Merhaba, ben Derin. Geleceğin Masalcıları Projesi'nin sonuna geldik. Bu proje ile okuma alışkanlığım gelişti. Yeni masal kahramanları tanıdım ve projede çok eğlendim.
Merhaba, ben Çınar. Geleceğin Masalcıları Projesi ile özgüvenim gelişti. Resim çalışmaları yaparak hayal gücümü geliştirdim. Yeni masallarda görüşmek üzere.
Merhaba, ben Abdullah. Geleceğin Masalcıları projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Bu projede Anadolu masalları öğrenip anlatma fırsatı buldum. Çok güzel etkinlikler yaptık. Yeni projelerde görüşmek üzere.
Merhaba, ben Naz. Geleceğin Masalcıları projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Masallarımızı öğrenip anlatarak keyifli zamanlar geçirdim. Yeni projelerde görüşmek üzere.
Merhaba, ben Serra. Geleceğin Masalcıları projesinin sonuna geldik. Projemizde Anadolu masallarımızı öğrenip çevreme öğretme fırsatı buldum. Yeni projelerde görüşmek üzere.
Merhaba, ben Zehra. Geleceğin Masalcıları projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Öğrenip anlattığım masallardan çok keyif aldım.
Merhaba, ben Ayşe. Geleceğin Masalcısı projesi ile Anadolu masallarını öğrendim. Masal kahramanlarını tanıdım. Eğlenceli etkinliklerle diğer proje arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yeni projelerde görüşmek üzere.